İçin aşı yaptırmadı. Ne yaptı? Ben dedi halkımın D vitaminini yükselteceğim. D vitamini en doğal aşıdır. Onun için D vitamininin yüksekliğinden korkmayacağız. D vitamini yüksek olan kişiler kışın grip geçirmiyor. Normal griple domuz gribinin arasında büyük bir fark yok. Vücudumuzda o virüsler var. Tam 400 tane rinovirüs dediğimiz üst solunum yollarında ve burnumuzda olan virüs var. Bu virüsler uykuda. Bunları canlandırmayacağız, beslemeyeceğiz. Bir de bağışıklık, bunlarla savaşacak olan vücudumuzun askerlerini güçlendireceğiz. Ben onu söylüyorum. En başta da ne geliyor? En başta da D vitamini yükselteceğiz. Sonra antibiyotik kullanmayacağız. Gelişi güzel antibiyotik kullanmayacağız. Bunlar vücudun bütün sistemini ve bağışıklık sistemini çökertiyor. Bu sebeple bir de şey olarak işlenmiş hiçbir gıda yemeyeceğiz. Pakete girmiş hiçbir şey yemeyeceğiz. Trans yağ dediğimiz margarinlerle dolu yağları yemeyeceğiz. Bunlar bağışıklık vücudun direncini kırıyor. Her türlü mikroba karşı, her türlü toksine karşı, her türlü bakteriye karşı. Yoksa biz doğduğumuzdan beri mikroplarla bir aradayız. Vücudumuzun her tarafı mikrop dolu. Bir, başta el yıkamak ama eli zeytinyağlı sabunla yıkayacağız. Kimyasallarla değil. O da çünkü cildimizde de o kadar çok bakteri var ki.
Bu arada sizin verdiğiniz liste şu anda ekranda, bağışıklık sistemimizi güçlendirelim.
Mikrop var ki. Evet, benim verdiğim listeyi lütfen biraz yavaş yavaş geçirin. İşte bakın, işlenmiş yiyecekleri, başta ekmekleri yemeyeceğiz. Çünkü ekmekler şekerdir. Şeker de vücudumuzda bulunan düşman bakterileri, düşman mikropları besler. Onun üzerine besleniyorlar. Ve bunlar bağırsaklarımızda yaşıyor. Bağırsak hastalanmamızın sebebi, domuz gribi olmamızın en önemli sebebi bağırsaklarımızdaki dost olan bakterilerle düşman olan bakterilerin dengesinin bozulması. Düşman olan bakteriler çoğalınca her türlü grip olur. İnfluenza da olur, grip de olur, astım da olur, her türlü. Hatta şişmanlığın altında bile bunun yattığı söyleniyor. Gluten dediğimiz ekmekte bulunan protein de maalesef bağırsaklarımızdaki dost bakterileri yok ediyor, bu gösterildi. Bir daha söylüyorum. Bağırsaklardaki dost bakterileri öldüren ve şeker olduğu için düşman bakterileri besleyen ekmeklerdir, ekmeklerdir. Unlu, rafine unlu gıdalardır ve de pakete girmiş yiyeceklerdir. Onun için her şeyin doğalını yediğimiz zaman işte vücuttaki dost bakterilerimiz canlanır ve o zaman hastalanmayız. Ne domuz gribinden korkacağız ne de tüberkülozdan korkacağız mesela. Yani bakteri, bunların için vücudumuzun askerleri var. Vücudumuz çok akıllı, kendini korumak için programlanmış. Ama bu askerlerin çoğalmasını biz Veya azalmasını biz sağlıyoruz yanlış yaşam biçimiyle. Orada listeler var. Onları resmen teker teker halkımız yazsın ve de korkmasın. Bol su içilecek ve orada her türlü 23 tane madde var. Korunmak için ne yapacağız diye maddelerim var. Ben dün gece çıkardım özet olsun diye. Bir de grip olduysak ne yapacağız onlar var. Bakın gayet basit. En basiti bir daha söylüyorum. Bir kere doğal ev yoğurdu canlı bakteridir. Doğal ev ayranı canlı bakteridir. Dost bakterileri, askerleri mikroplarla, virüslerle savaşacak askerlerin canlanmasını sağlar. Bunu yersek zaten vücut bunu sağlıyor. Turşu, ev turşusu, evde yapılmış doğal fermente edilmiş sirke çok çok önemli. Bakın ev turşusu çok önemli. Turşu suyu, eskiden hep turşu suyu içilirdi.
Hı hı.
Evet.
Turşu suyundaki tuz sıkıntı yaratır mı?
Şimdi ona geliyorum efendim. Turşu suyunda bulunan kaya tuzu çok önemlidir. Onu da anlatıyorum. Kaya tuzunda, kaya tuzu tuz değildir. Kaya tuzu tuz değildir. Kaya tuzunda halit denilen bir mineraldir.
Şunu müsaadenizle alsam D vitaminini okuyup soru soracağım.
84 tane mineral vardır. Kaya tuzu yediğimiz zaman, aldığımız zaman vücudumuz güçlenir, gençleşiriz. Ve de hastalıklarla mücadele ederiz. Hatta astım hastalarına, kalp hastalarına bugün Avrupa'da, Amerika'da kaya tuzu mağaralarında tedavi ediyorlar. Çünkü kaya tuzunun etrafa yaydığı o mineraller ve negatif iyon hastalıklara iyi geliyor. Hastalandığımız zaman, grip olduğumuz zaman kaya tuzuyla yapılmış suyu ya gargara yapıp burnumuza çekersek rahatlarız, iyileşiriz. Boğazımızın ağrısı geçer. Kaya tuzuyla suyu karıştırıp bir. Eğer nefes alamıyorsak, çocuklarda öksürük varsa veya astım varsa kaya tuzuyla suyu, sıcak su yapıp buhar banyosu yaparsak çok rahatlarsınız. Kaya tuzundan korkmayın efendim. Kaya tuzu tuz değildir. Bakın bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli. Florida'da bir kaya tuzu mağarası var. Orada yataklar var, şezlonglar var.
Girip içinde yatıyorlar.
Girip içinde hakikaten tedavi oluyorlar. O kaya tuzu nereden gitmiş biliyor musunuz?
Bizden mi?
Kırım'dan Karadeniz'in kaya tuzu götürmüşler. Orada mağara yapmışlar Kırım'ın mağaralarından. Bizim Çankırı'daki de aynıdır. Şimdi Çankırı'da Hititlerden kalma 2000 yıldan fazla işlenen kaya tuzu mağaramız var kilometrelerce. En doğal kaya tuzudur. İşlenmemiştir bu tuz. Mikroplu değildir. Çevresel kirliliği yoktur ve doğaldır. Onun için turşuya koyulan tuz kaya tuzudur, sağlıklıdır. Korkmayın. Zeytine koyulan tuz kaya tuzudur, çok sağlıklıdır. Korkmayın. Tuzdan korkmayın. Tuz bütün sinir sistemimizin iletisi için gereklidir. Kemiklerimizin kaya tuzundan bahsediyorum. Ve de Adelelerimizin ve de bağ dokularımızın güçlenmesi için gereklidir.
Hatta bir şey daha söyleyeyim hocam, çok özür diliyorum. Bir taraftan da tekerlekli sandalyemizi vereceğiz.
Buyurun.
İlkini oraya dönmem gerekiyor. Hocam bana ne getirdi geçen haftalarda biliyor musunuz? Biliyorsunuz izleyenler, takip edenler. Kaya tuzundan yapılmış ışık. Çocuklarınızın alın, çok da lamba.
Lamba.
Evinize koyun, çocuklarınızın odasına koyun. Mutlak faydasını göreceksiniz. Nedir diye tekrar soracağım ama...